Merhabalar arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle Alp Asır olarak YouTube kanalımızda yayınlarımıza devam ediyoruz. Abone olur bizi desteklerseniz minnettar kalırız. Bugün arkadaşlar sizlere Mehmet Akif Ersoy'un dergisini tanıtacağım. Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar bin dokuz yüz sekizde Sırat-ı Müstakim adıyla bir dergi çıkartıyor. Daha sonrasında bu derginin ismi bin dokuz yüz on iki yılında değiş-, değiştirilerek Sabirul Reşat olarak tekrardan çıkartılıyor arkadaşlar. Benim elimde bugün Sabirul Reşat adıyla çıkan bin dokuz yüz on ikideki dergilerden var. Bunları size tanıtacağım. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bin üç yüz otuz Hicri takvim burada. bin üç yüz otuz bin dokuz yüz on iki yılına takabül ediyor. İlk çıkan e, yıl sayıları bunlar. Bunlardan elimizde beş tane şu an için mevcut. Şöyle gösterirsem sizlere. Tarihleri gördüğünüz gibi hepsinin bin üç yüz otuz Hicri olarak geçiyor. Sabirul Reşat gazetesi. Ee, o dönemin konularını içeriyor. Ee, Mehmet Akif Ersoy e, burada ilk sayfa yazılarını kendisi yazıyor. Tabii önemli yazarlar da var. Mehmet Akif Ersoy ile birlikte Eşref Edip Fergan var. Bunlar da Mehmet Akif Ersoy'a yine e, yardımcı oluyorlar. Dergilerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu da yine bin üç yüz otuz. Renk olarak, desen olarak biraz daha farklı tabii ki bu da. Bunları ben arkadaşlar poşet ambalaj içerisine aldım. Çünkü sonuçta yüz yıl geçmiş yani her bir gazetenin, her bir derginin üzerinde. Yani bu o günkü konuları içeriyor. O günkü matbaa, gazetedeki güncel olaylar neyse onlar anlatılıyor. Tabii meraklısı olan varsa dediğimiz gibi bize ulaşabilirler. Yorum kısmından da ulaşabilirler. Bu gazetenin tanesini arkadaşlar yüz lira. Tane fiyatı yüz lira. Çok pahalı bir şey yok. Eğer ben edinmek istiyorum diyen arkadaşımız varsa dediğim gibi bize ulaşırsa kendisine de temin edebiliriz. Yardımcı oluruz. Gerekeni yaparız arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sizlere bu konularda destek vermeye, anlatmaya devam edeceğim. YouTube kanalımda e, fırsat buldukça tabii. E, umarım ki faydalı oluyordur. Bir af, yanlışımız da varsa affola. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız bizi daha da mutlu edersiniz. İyi günler dilerim.